Ayet-i kerimede şöyle buyuruyor Allahu Zülcelal: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ وَمَا مِنْ دَابَةٍ فِي الْأَرْضِ اِلَّا عَلَى اللّٰهِ رِزْقُهَا. Bu iki tane ayet-i kerime, bir tanesi Allahu Zülcelal bizi kendine ibadet etmek için yaratmıştır. İkinci ayet ise buyuruyor Allahu Zülcelal, ne kadar yeryüzünde hayvanlar varsa onların rızkı Allah'ın üzerindedir. Burada iki tane emir vardır. Bir tanesi tamamıyla Allahu Zülcelal'in ibadetini alıkoymak, hiç ibadet yapmamak yanlış bir şeydir. İkincisini de Allahu Zülcelal buyuruyor, her insanın rızkı Allah'ın üzerindedir. Rızık talep etmek yanlış değildir. Yalnız meşru olması lazımdır. Rızık talep ederken Allahu Zülcelal onun üzerinde farz kıldığı olan emir ve nehileri yapmamak yanlıştır. Onu da yapacak, bunu da yapacak. Böyle olduğu için bir ayet-i kerimede Allah buyuruyor, ben insanları ve cinleri ancak bana ibadet etmek için yarattım. İkinci ayet-i kerimede ise bütün kainattaki olan ziruhlar, onların rızkı Allah'ın üzerindedir. Bizim için çok büyük bir fırsat vardır elimizde. Allahu Zülcelal'e hem dünya hacetlerimiz için hem ahiret hacetlerimiz için Allah'a yalvaralım. Allah Azze ve Celle buyuruyor, "İd'uni istecib lekum." Dua edin, ben kabul edeceğim buyurmuştur. Öyle olduğu için bizden geldiği kadar hem dünyamız için hem ahiretimiz için Allah'tan isteyelim. Çünkü bazı insanlar vardır, istediği zaman, dua ettiği zaman, tehir olduğu zaman, yani kabul olmanın bir alameti görmediği zaman umutsuzluğa kapılıyor. Yanlıştır. Çünkü Allahu Zülcelal duaları kabul eder. Ama istediği gibi, bizim isteğimiz gibi değil.
Hem vakit olarak ne zaman kabul ederse edecek, hem de hangisinde verirse dünyada ve ahirette hangisinde verirse de gene ona aittir. Çünkü bazı kullar vardır kıyamet gününde öyle sevaplara ihtiyacı olacak ki Allahu Zülcelal ona buyuracak, ya kulum sen dünyada şu duaları yaptın, ben onların mükafatını burada bıraktım sana, dünyada vermedim. O zaman kul diyecek, keşke benim yaptığım dualar hepsi burada kalsaydı. Hepsi burada Allah bana verseydi, öyle temin edecek. Ama şu anda biz diyoruz, bana şu an versin. Halbuki ahiretteki verme daha makbuldür, daha ihtiyacımızı temin eder. Böyle olduğu için Allah'a bırakalım. Dua edelim ama Allah'a bırakalım. Vakit olarak da, zaman olarak da, yer olarak da nasıl olursa olsun biz dua edelim, ona teslim olalım. Ne zaman bize veriyorsa o bizim için hayırlıdır inşallah. Çünkü Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede buyuruyor: وَلَا تَيْأَسُوا مِنْ رَوْحِ اللّٰهِ. Allah'ın rahmetinden, Allah'ın vergisinden umutsuz olmayın. Çünkü biz Allah'la münacata bulunalım. Allah'tan isteyelim. Çünkü istemek nasıl Musa Aleyhisselatü Vesselam Tur Sina dağında Allah'a yalvarıyordu, onunla konuşuyordu. Biz de bulunduğumuz yerde Allah'la konuşuyoruz. O münacatten, o şeyden daha güzel bir şey var mı? Onun için bizden geldiği kadar daima Nebi Musa Aleyhisselatü Vesselam Tur Sina dağında Allah'la konuşuyordu, münacat yapıyordu. Biz de bulunduğumuz yerimizde Allah'la münacat edelim, Allah'tan isteyelim. Allah da istediği zamanda, istediği yerde bize verecektir inşallah. Ya dünyada ya ahirette. Onun için hiç umutsuz olmayalım.